Evet hocam, neler söylersiniz? Beşiktaş için tabii kötü bir sezon dedik ama Ziraat Türkiye Kupası'nda kazanmak önemliydi. Biraz nefes aldı Beşiktaş ve Avrupa Kupalarında mücadele etme hakkına ilerleyebilecek en azından.
Beşiktaş'ı yorumlarken bence son oynadığı Kasımpaşa maçı üzerinden değil de oynamış olduğu Türkiye Kupası final ve kazandığı maç üzerinden yorumlamakta fayda var. Her şeyden önce Beşiktaş hocasını belli etmesi lazım. Yani Serdar Hoca ile mi devam edecek yoksa başka yeni bir hocayla mı devam edecek? Bir kere bu belirsizliği ortadan kaldırması lazım. Diğer bir konu da Beşiktaş'ın sezon sonu, yani mukavelesini bitirmesi gereken veya devam ettirmesi gereken çok fazla futbolcu var. Bir kere bunlara karar vermesi lazım. Kim bunlar? Birincisi bence Aboubakar. Yani Ghezzal. Yani bunlarla devam edecek mi?
Ghezzal zaten veda etti teknik kadroyla da son maçında.
Yani şimdi bence bir stoper problemi, yani iki tane stoper problemi var. Yani bir sol bek problemi var. Bir Mert'e alternatif Ersin'le mi devam eder yoksa bir daha farklı bir kaleci de getirebilir mi? Yani şu an elde son Kasımpaşa maçında attığı golle bir Semih Kılıçsoy'dan bahsedebiliriz. Hani gelecek sene için ideal 11'de oynayabileceğini rahatlıkla söyleyebileceğimiz bir isimden. Al Musrati final maçında çok iyi top oynadı. Katılıyorum ama yani gelecek sene bu performansı sürekliliği olabilir mi? Bunu tartışmak lazım. Fernandez Salih'le olan durumunu bitirmesi lazım. Yani Beşiktaş'ın hem hocayla beraber bence ivedilikle hangi futbolcuyla devam edecek, hangisiyle etmeyecek bunlara karar vermesi lazım.
Yavaş yavaş vedamızı gerçekleştireceğiz. Biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık sevgili Şenol Çorlu, sevgili Ogün Temizkanoğlu.
Biz teşekkür ediyoruz.
Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hoşça kalın, mutlu kalın efendim.
En önemli konusu teknik adam olan Beşiktaş yönetimi, henüz bir isim belirleyemezken, iddialı kadro için transfer çalışmaları yoğun bir şekilde sürüyor. Siyah beyazlılar, milli futbolcu Orkun Kökçü için yakın takipte. Orkun, formasını giydiği Benfica'nın teknik direktörü Roger Schmidt'in, takımın başında kalması durumunda takımından ayrılacak. Milli Yıldız, Feyenoord'dan eski hocası Arne Slot'un, Liverpool'un başına geçmesinin ardından, İngiliz deviyle de anılmaya başlandı. Kara Kartal, hem Schmidt kararı, hem de Liverpool'un hamlesine göre, operasyona başlayacak. Orkun Kökçü, Avrupa Şampiyonası kampı nedeniyle, bir süredir İstanbul'da. Orkun'un babası Halis Kökçü de İstanbul'da. Daha önce Benfica'nın Avrupa Ligi maçını Samet Aybaba ile izleyen Halis Kökçü, bu kez Başkan Hasan Arat ve As Başkan Hüseyin Yücel'in de misafiri oldu. Portekiz ekibinin, teknik direktörüyle ilgili vereceği kararın yanı sıra, Liverpool'a imza atan Slot'un da, Orkun'u isteyip istemeyeceğine göre karar vereceklerini belirtti. Orkun'un da kendisinin de, Beşiktaşlı olduğunu anlatan Halis Kökçü, Türkiye'ye dönüş olursa, sadece Beşiktaş'a gelir sözünü verdi. Siyah beyazlılarda, yıldız oyuncularla görüşmeler devam ederken, geçtiğimiz aylarda da gündeme gelen, Ajax'ın tecrübeli yıldızı Steven Berghuis için yeni bir hamle geldi. Yönetimin, 32 yaşındaki futbolcu için Hollanda ekibine, 2,5 milyon euro artı bonuslar içeren yeni bir teklif sunduğu belirtildi.
Ajax'ın ise, Berghuis için 7 milyon euro istediği ve şimdilik Beşiktaş'ın teklifini kabul etmediği öğrenilirken, siyah beyazlıların da, Hollanda kulübünün talebini de çok bulduğu, ancak pazarlıkların sürdürdüğü aktarıldı. Kartal'ın, kulübüyle bir yıl sözleşmesi kalan deneyimli oyuncu için, en fazla 4 milyon euroya kadar çıkabileceği öne sürüldü. 2021 yılından beri Ajax forması giyen Berghuis, geride kalan sezonda, 29 maçta, 8 gol ve 10 asistlik performans ortaya koydu. Hollanda milli takımda da, 42 maçta forma giyen Yıldız, sağ ve sol kanadın yanı sıra, 10 numara pozisyonunda da görev yapabiliyor. Beşiktaş, güncel piyasa değeri 8 milyon euro olan Beris'i transfer ederek, sağ kanadını sağlama almayı amaçlıyor. Çok kötü geçen bir sezonda, Türkiye Kupası'nı kazanan ve Süper Lig'i 6. sırada bitiren Beşiktaş'ta, transfer çalışmaları yoğunlaştı. Kartal'da, Genel Koordinatör Samet Aybaba, özellikle yerli futbolcu konusunda girişimlere başladı. Siyah beyazlı yönetimin listesinde, Kasımpaşa'da forma giyen Yasin Özcan ve Alanyaspor'da forma giyen Oğuz Aydın yer alıyor. Yasin Özcan bu sezon, Kasımpaşa'da 37 maçta sahaya çıkarken, bu maçlarda 2 gol ve 1 asistlik performans sergiledi. Alanyaspor'da forma giyen Oğuz Aydın ise, 35 maçta görev alırken, 13 gol ve 7 asistlik performans ortaya koydu. Öte yandan, siyah beyazlı takımda, sözleşmesi 30 Haziran 2024 tarihinde bitecek olan, milli orta saha Salih Uçan konusunda sıcak bir gelişme yaşandı. Beşiktaş yönetiminin, Salih Uçan ile 2+1 yıllık sözleşme için görüşmelere başladığı öğrenildi. 30 yaşındaki yıldız futbolcu, bu sezon 23 maçta sahaya çıkarken, bu karşılaşmalarda 1 gol ve 4 asistlik performans sergiledi. Gelecek sezon iddialı bir kadro kurma hedefinde olan Kartal, hücum hattına takviye için transferde hummalı bir operasyon yürütüyor. Arjantinli oyuncu Angel Di Maria'dan istediği geri dönüşü alamayan yönetim, rotayı başka bir yıldız futbolcuya çevirdi. Başkan Hasan Arat yönetimindeki Beşiktaş, 32 yaşındaki diğer bir Arjantinli futbolcu Erik Lamela'nın peşine düştü. Yönetimin transfer listesine aldığı Lamela ile ilgili sevindiren bir gelişme de yaşandı. La Liga'da sezonu istediği gibi tamamlayamayan İspanyol ekibi Sevilla, sözleşmesi sona eren 32 yaşındaki Lamela'nın takımdan ayrıldığını açıkladı. Lamela ile bir görüşme yapacak olan siyah beyazlılar, Arjantinli yıldız oyuncuyu ikna edip transferi bitirmek istiyor. Sevilla'da bu sezon 19 maçta forma giyen Lamela, 2 gol ve 1 asistlik performans sergilerken 845 dakika sahada kaldı. Arjantin ekibi River Plate altyapısından yetişen tecrübeli futbolcu, 2011 yılında 17 milyon euro bonservis bedeliyle Roma'ya, 2013'te de 30 milyon euroya Tottenham'a transfer olmuştu. Lamela 8 yıllık Premier Lig macerasının ardından 2021 yılında Sevilla'ya imza atmıştı. Deneyimli futbolcu, sözleşmesinin sona ermesinin ardından İspanyol ekibinden ayrıldı ve boşta bulunuyor.
Beşiktaş'ın şu anki en önemli gündem maddesi ise teknik adam konusu. Başkan Hasan Arat'ın yabancı hocaya sıcak bakması nedeniyle listesindeki yerli hoca adaylarıyla yaptığı görüşmeleri şimdilik askıya aldı. Yabancı hocalarla temaslarını sıklaştırma kararı alan yönetim, İtalyan ekiplerinden Fiorentina'yı çalıştıran, ancak takımdan ayrılması beklenen İtalyan teknik adam Vincenzo Italiano'nun durumunu yakından takip ettiği ve kısa süre içerisinde tecrübeli hoca ile görüşmelere başlayacağı belirtildi. Gündemdeki diğer aday ise, siyah beyazlı takımda şampiyonluk yaşayan, ünlü Rumen teknik direktör Mircea Lucescu'nun oğlu Razvan. Yunan ekibi PAOK'la bu sezon şampiyonluğa ulaşan, Rumen hoca ile geçtiğimiz haftalarda temas kuran yönetimin, Yunan ekibini ikna etmek için çalışmalara başladığı da gelen haberler arasında. Razvan'ın sözleşmesinde yer alan, Avrupa'dan 5 büyük ligden teklif gelmesi durumunda 2 milyon euro, 5 büyük lig dışından gelecek teklifler için ise 4 milyon euroluk tazminatla ayrılabilir maddesi bulunuyor. Yunan basınında yer alan habere göre, 55 yaşındaki Rumen teknik adamı bırakmak istemeyen PAOK, Beşiktaş'ın hamlesinin ardından, Razvan Lucescu'nun devam edeceğini ve böyle bir ayrılığın yaşanmayacağını duyurdu. Razvan'ın sözleşmesi 2027'de sona erecek. Diğer teknik adam Italiano'nun ise, Fiorentina ile olan sözleşmesi sona erdi. 2021 yılında Yunan ekibinin başına geçen Razvan Lucescu, 161 maça çıkarken, bu karşılaşmalarda 91 galibiyet, 36 beraberlik ve 34 yenilgide alırken, maç başına 1.92 puan ortalaması yakaladı.